Merhaba arkadaşlar, ben Kukla Ali. Bugün Ayıcık Bombom arkadaşım beni ziyarete geldi. Birlikte top oynayacağız. Ama top oynamadan önce bakındığım bir kitapta küçük bir kıssa var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Yani size okuyacağım. Beni dinlerseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Başlıyorum. Uçan balık. Bir varmış, bir yokmuş. Uçmak isteyen bir balık varmış. Arkadaşları yüzerken o uçmaya çalışıyormuş. Çok çalışmış, çalışmış. Sonunda uçmaya başlamış. Kuşlardan bile yükseğe çıkmış. Arkadaşları onu kıskanmış. Demişler ki, keşke biz de uçsak demişler. Ama kuşlar uçan balığı yemeye çalışıyormuş. Amanin! Tüyleri olmadığı için güneş uçan balığı yakıyormuş. Bu yüzden uçan balık hiç mutlu değilmiş. Sonunda suya atlayıp arkadaşlarıyla yüzmeye başlamış. Yüzmenin de uçmak kadar güzel olduğunu anlamış. Evet arkadaşlar, kıssamız bu kadardı. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben Kukla Ali. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.